Merhaba sevgili Emlak Rotası izleyenler. Bugün CNO Emlak Fuarı'nda Vartaş Grup standındayız. Merhaba sevgili Sinem Hanım, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Biraz projeden bahsedelim.
Mersi.
Nasıl gidiyor proje?
Tabii ki. Projemiz gayet güzel gidiyor. Fuarda da inşallah başarılı bir şekilde 4 gün boyunca burada olacağız.
Peki biraz kentsel dönüşümden bahsedelim. Kentsel dönüşümde ne aşamadasınız?
Tabii ki kentsel dönüşümde biz Vartaş olarak şöyle söyleyeyim, Fikirtepe bölgesinde 5 adaya sahibiz. Metrekare olarak da oldukça geniş alanlarımız mevcut. Şu anda bir adamızda tevhid işlemleri tamamlandı. %100 imzalarımız tamamlandı. Ruhsat başvurumuz yapıldı. Renovia İstanbul olarak inşa edilecek olan projemizde de tevhid aşamasına geldik yine aynı şekilde. Ruhsat işlemlerimiz tamamlandıktan sonra da inşaatımız hızlı bir şekilde başlayacak.
Başlayacak. Peki Renovia'nın metrekare satış fiyatlarından biraz bahsedelim.
Tabii ki Renovia İstanbul projemizde 1+1'den 4+1'e kadar daire seçeneklerimiz mevcut. 1+1 dairelerimiz ortalama 56 metrekare civarında başlangıç metrekaremiz. 2+1'lerimiz 94 metrekareden başlıyor. 3+1'ler 133, 4+1'lerimiz de 210 metrekare civarında inşa edilecek. Metrekare birim fiyatlarımız 5500 TL'den başlıyor. 8000 TL'ye kadar çıkıyor. Katına, konumuna, şerefiyesine göre fiyatlarımız değişiyor.
Değişiyor. Peki lansmana sunduğunuz fiyatlardan bu zamana kadar fiyatlarınız değişti mi? Yani bir oynama, bir artış var mı?
Biz şu anda ruhsat aşamasında olduğumuz için 5500 ve 8000 aralığında devam ediyor fiyatlarımız. Ama ruhsat alındıktan sonra rölansmanımız yapılacak. Ondan sonra tabii ki dönem dönem zaman geçtikçe fiyatlarımız değişecek.
Değişecek. Peki önümüzde başka projeler var mı? Ya da başka lokasyonlarda yeni projeler üretmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki biz Vartaş Grup olarak Yeni Sahra kentsel dönüşüme girdi biliyorsunuz.
Evet.
Yeni Sahra bölgesinde de bir ofisimiz var. Orada da faaliyete başladık. Yeni Sahra'da yer toplanıyor. Orada da inşaatımız olacak. Bunun haricinde Kartal'da bir arsamız var. Orada da bir inşaat projemiz olacak. Bu şekilde devam ediyoruz Vartaş olarak.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Sağ olun.